Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün sizlerle birlikte P K X D'ye yeni gelecek güncellemenin ee, spoilerını vereceğim. O zaman videoya geçelim. Ve evet arkadaşlar, yeni güncellemede gelecek kıyafetlerden biri buymuş. Ee, yeni güncellemede gelecek e, sürpriz kutuymuş bu herhalde. E, ben bunu <laughs> önceden ev sanıyordum. Sürpriz kutuymuş bu. Ee, sanırım az önceki kıyafetle birlikte bu sürpriz kutu gelecek. Yani güncellemenin adında e, adı da e, Mardi Gras. Yani bugün o gün bu güncellemede gelecek kutulardan biri bu. Ve e, bir tane de az önceki kıyafetten gelecek. Sanırım bu kutunun reklamla gelecek. E, elmasla gel gelir diye düşünmüyorum. Reklamla gelecek kutu diye düşünüyorum. Bu kutunun içinden büyük bir ihtimal e, o az önceki gösterdiğim kıyafet çıkacak. Bakalım. Ve sanırım yeni güncellemede gelecek petlerden iki tane var ama bilmiyorum, oyuna baykuş eklenmedi. Ba- e, oyuna baykuş eklenmedi. Onu bilmiyorum. Oyuna normalde eklenecek deniliyordu. Ee, yeni bir yer açılacakmış herhalde. Mardi Gras e, Pet Shop açıl Pet Shop'ta Comics Coming Soon diye yazılı bir yer var. Herhalde bu e, herhalde bu güncelleme geldiğinde o kapılarda açılacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bayağı bir spoiler videosu izledim. Öyle yani. Bilmiyorum, açılacak diyorlar ama söylenti doğru mu bilmiyorum. Ee, yeni gel yeni güncellemede gelecek petler de bunlar. Ee, bence pembe güzel değil, mavi güzel. Bu sizin kararınız tabi. Ee, yumurtadan veya yumurtadan çıkacak veya e, elmasla alınacak, bilmiyorum. Daha önce P K X D'ye altınla alınan bir pet gelmediği için ya elmasla ya da şeyle alınacak. Ya elmasla ya da normal pet pood'dan çıkacak. Öbür öbür e, spoilerımıza bak. Öbür fotoğrafım. Ve böyle müzik aletleri gelecekmiş. Bence hoş ve güzel. En çok şu gitarla daha fazla gelecek herhalde de. En çok şunu ve gitarı sevdim. Yani şu davulu ve gitarı sevdim. Daha fazlası gelecek diye gelecektir yani. İki tane müzik aleti bence az gelecektir daha fazlası. Sadece spoiler olarak bunları göstermişlerdir belki. Ama ikisi de güzel yani. Renkli renkli.
Ve yeni güncellemede gelecek petin e, e, bebek hali, e, büyü, az orta büyümüş hali ve tamamıyla büyümüş halini göstermişler. Bence e, şu orta daha iyi. Hem böyle gözünün kenarında şey var ya. Onu biraz fazla belli etmişler. Onu biraz ten rengimsi gibi yapsaydılar daha güzel olurdu. Ama bu tamamıyla sizin kararınız. Bence şu bebek haliyle ortanca hali daha iyi. Bu sizin kararınız tabi. Ve evet e, ve evet bu güncellemede gelecek ikinci petimiz, yani Mardi Gras güncellemesinde gelecek ikinci petimiz ise bu. Bunun da e, bütün halleri <laughs> güzel bence. Dediğim gibi biraz daha e, ten rengi gibi yapsalar şu gözlerinin yanındaki çöküklük gibi şeyi daha iyi olacaktı ama hmm, gerçek papağanlar da öyle ama ne yapalım? E, bence mavi olan daha iyi ve iyi yani. Bence bu güncelleme öbür güncellemelerden daha güzel olacak. Tabii e, e, sıfır yer çekimi güncellemesi kadar güzel olamaz. Yani be, benim sevdiğim, en sevdiğim güncelleme o olduğu için. E, ikinci favori güncellemem bu yani. Yani bence iyi olacaktır. Baya bir şey gelecek yani. Bir güncellemede o kadar çok şey gelir mi? Bildiğiniz on bin tane şey gelecek yani. Düşünsenize. Ve ve arkadaşlar Mardi Gras güncellemesindeki gelecek iki bisiklet ve bir hoverboard. Bence bunlar da harika ve müthiş. Öbür, e, öbür spoilerımıza bakalım. Ve arkadaşlar mavi papağana göre gelecek e, kaykay. Şu renkli yeşil kaykay vardı. Yani neon olan yeşil bir kaykay vardı. Bir kaykay gelecek mavi papağana özel ve mavi papağana özel ve mavi papağana özel bir e, hoverboard gelecekmiş. Bence bunlar da çok güzel. Ve evet arkadaşlar, benim bugünkü P K X D spoiler videomdan bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Sizi çok seviyorum.